Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Ford Courier aracımızın üzerine çam reçinesi dökülmüş. Onu temizleyeceğiz. Hadi buyurun. Bakın çam reçinesinin döküldüğü yer tam da burası. Normal bir bezle sürttüğümüz zaman kesinlikle bu buradan çıkmıyor arkadaşlar. Kazıyınca da çıkmıyor. Sıcak su dökersek de e, iyice tamam gevşeyecektir, yumuşayacaktır ama e, bu kez de iyice her yere dağılıyor. E, ben bunun aslında bakın şuralarda ve şuralarda birkaç tane vardı. E, size göstermeden önce e, ben bir minik bir test yaptım. Bakın cif, e, cif kremi şöyle bir bezin üzerine döküyorum ve burayı cifle ovalayacağım arkadaşlar. Bakın şuradan bu ovalamaya başlayalım. Evet. Şöyle ovalıyorum. Ve bakın ben ovaladıkça biraz bastırmamız gerekiyor. Evet. Bayağı geçti. Cifimi te- tekrardan bir daha tazeleyeceğim. Evet. Şuralara şu vaziyette tazeledim. Tekrardan bir daha ovalayalım. Evet, yukarı taraftakinde de azıcık kalmış. Bakın gördünüz mü? Hiç ee, reçineden eser kalmadı arkadaşlar. Cif birazcık e, kalın olduğu için çok böyle mercek gibi böyle yakınlaştırarak buraya baktığımızda belki yüzeyinde e, minik böyle kılcal çizik çizikler e, oluşturabilir. Onu da unutmayın. Ama yok benim için sorun değil diyorsanız benim yaptığım gibi bu şekilde e, temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.